Dostlarım iyi günler. Bir önceki videomda size serbest radikallerin vücudumuzda nasıl oluştuğunu ve bizi nasıl yaşlandırdığını anlatmıştım. Bugün yaşlandırmayı geciktirmenin yollarından bahsedeceğim. İki konu birbiriyle bağlantılı olduğu için eğer izlemediyseniz bu videoyu izlemeden önce Neden Yaşlanırız, Nasıl Yaşlanırız isimli ilk videomu izlemeyi ihmal etmeyin. Kısaca hatırlayacak olursak enerji tüketen atomlarımız bir elektronlarını kaybediyor. Anstabil yani kararsız hale geldikleri için diğer hücrelere saldırıyor. En çok da oksijen atomundan bir elektron alarak kararlı hale geliyorlardı. Dengesiz atomların oksijenle birleşmesinin serbest radikallere neden olduğunu ve yüksek ısının da zararlı serbest radikal oluşumunu artırdığını söylemiştim. Ve konuşmamı vücudumuzda ne kadar az serbest radikal olursa o kadar sağlıklı oluruz ve o kadar uzun yaşarız diye bitirmiştim. Dostlarım, hiçbir hareket yapmadan yatağımızda yatsak bile vücudumuz serbest radikaller üretir. Bunun dışında serbest radikallerin fazla oluşmasına neden olan bazı faktörler vardır. İsterseniz önce serbest radikal oluşturan, yani bizim vücudumuzu yaşlandıran bu faktörleri bir görelim. Bir numarada hava kirliliği var. Arabaların yaydığı egzoz gazları, termik santraller, fabrika bacalarından yayılan dumanlar maalesef serbest radikaller üretiyorlar. Bakın, kirli bir havası olan şehirde yaşamak, temiz havası olan bir şehirde yaşamaya göre ortalama yaşam süresini 2,6 yıl kısaltıyor. Ve araştırmaların gösterdiği sonuç şu ki termik santral veyahut da fabrika olan bir bölgede yaşadığınız takdirde sigara içmekten daha çok zarar görüyorsunuz. Size tavsiyem, eğer bir mecburiyetiniz yoksa temiz havası olan küçük bir şehirde veya kasabada yaşamayı tercih edin. Serbest radikal oluşturan ikinci faktör güneş ışığıdır. Ancak lütfen yanlış anlamayın, size güneşlenmeyin demiyorum. Çünkü güneş antikanserojendir ve kalp krizi riskini, şeker hastalığı riskini azaltır. Ne kadar çok güneşlenirsek, ne kadar çok doğal D vitamini alırsak bazı hastalıklarla ilgili riskimiz o kadar azalır. O halde ne yapacağız? Yüzümüzü koruyacağız. Yani geniş siperlikli bir şapka takacağız veyahut da yüzümüze koruyucu faktörler sürerek güneşin olumsuz etkisini engellemeye çalışacağız. Bakın buradaki resimde görüyorsunuz, tek yumurta ikizleri, birisi güneşe maruz kalmış, diğeri fazla güneşlenmemiş. Ciltteki hasarın derecesi gayet açık olarak belli oluyor. Dostlarım, sigara da vücudumuzda serbest radikallerin oluşmasına neden olur. Burada yine bir örnek gösteriyorum. Tek yumurta ikizleri, birisi sigara içiyor, birisi içmiyor. Aradaki fark son derece belirgin.
Sigaranın güneşten bir farkı vardır. O da nedir? Güneş gibi sadece cildimizi bozmaz, tüm organlarımızda serbest radikallerin artmasına ve organların yaşlanmasına neden olur. Dostlarım, aşırı alkol de aynı sigara gibi sadece cildimizi değil tüm organlarımızın serbest radikal yüklenmesine neden olur. Ön planda karaciğerimizi bozar. Bu yüzden miktara son derece dikkat etmemiz gerekir. Bir diğer serbest radikal oluşturan faktör böcek ilaçlarıdır, tarım ilaçlarıdır. O yüzden evimize aldığımız sebzeleri, meyveleri 5-10 dakika bir bikarbonatlı suda bekletelim ve 2-3 su yıkayarak bu insektisitlerden, pestisitlerden arınmasını sağlayalım. Dostlarım, bir önceki videoda demir, magnezyum, çinko gibi minerallerin oksijenle birleşmeye çok istekli olduklarını ve vücudumuzda serbest radikaller oluşturduğunu söylemiştim. Maalesef beynimizde demirle kuvvet arasında güçlü bir ilişki var. İnsanlar demir çok aldıkları takdirde daha güçlü olduklarını zannediyorlar ama çok aldanıyorlar. Çünkü vücudumuzda fazla demir almamız halinde bu demir aynı dışarıda sokaktaki yağmur altındaki demir gibi oksitlenir, paslanır ve serbest radikaller üreterek vücudumuzu yaşlandırır. Bu yüzden lüzumsuz yere demir preparatları, mineral, vitamin preparatları alan insanları buradan bir kere daha uyarıyorum. Çok fazla miktarda mineral ve vitamin preparatı almak sizi güçlendirmez, aksine zayıf düşürebilir, vücudunuzdaki serbest radikalleri artırabilir. Dostlarım, serbest radikal üretimine neden olan bir diğer faktör aşırı spor yapmaktır. Aşırı spor yapar, aşırı yorulursanız çok miktarda serbest radikal üretir vücudunuz ve bu sizin için zararlı olur. Lütfen ifrata kaçmayın. Tüm yağlar, özellikle çoklu doymamış yağ asitleri, yani ayçiçeği yağı, mısır özü gibi yağlar serbest radikal oluşumunu artırırlar. Maalesef ülke insanı olarak çok fazla miktarda ağrı kesici kullanıyoruz. Ağrısı olmayan ama ağrıyacak bir yerim diye ağrı giderici alan insanlar bile biliyorum. Ağrı gidericilerin içerisinde en masumu olarak kabul edilen parasetamol grubu bile vücudumuzda aşırı radikal, serbest radikal üretimine neden olur ve sizi yaşlandırır. Bu yüzden mümkün olduğu kadar ağrı kesicilerden uzak durun. Şimdi sıra en önemli faktörlerden birine geldi. Aşırı yemek yemek serbest radikal üretimini artırır. Bakın, yaşlılık, yaşlanma üzerinde dünyanın en meşhur bilim adamlarından biri olan Dr. David Sinclair bu konuda çeşitli araştırmalar yaptı ve çok enteresan sonuçlara ulaştı. Bir maymun ne kadar çok fazla miktarda yemek yiyorsa, ne kadar limitsiz yiyorsa o kadar hızlı yaşlanıyor ve bununla da kalmıyor. O maymunlar çok yemek yemelerine rağmen daha çok hasta oluyorlar. Buna karşılık az yemek yiyen maymunlar daha zayıf oluyorlar, daha az hasta oluyorlar ve daha uzun ömürlü oluyorlar. Dostlarım, Doktor David Sinclair'in bulduğu sonuçlardan biri de şu: farelere ne kadar kısıtlı amino asit, ne kadar kısıtlı protein verilirse ömürleri o kadar uzun oluyor. Bunu anneler için özellikle söylemek istiyorum çünkü çocuklarına fazla miktarda protein vererek onları daha sağlıklı kılacağını zannediyorlar. Oysa ben de 40 yıllık meslek hayatımda şunu gördüm. Hiçbir hasta az protein aldığı için hastaneye yatmıyor. Bütün kronik hastalıkların, şeker hastalığı, tansiyon yüksekliği, diyabet, kalp krizi gibi hastalıkların kökeninde hep fazla miktarda protein almak var. Dostlarım, buraya kadar serbest radikallerin önemini ve bizi nasıl yaşlandırdığını gördük. Şimdi serbest radikallerden nasıl kurtulacağız? Yaşlanmayı nasıl engelleyeceğiz onu görelim. Şimdi size yaşlanmayı geciktirmenin sırrını söylüyorum. Eğer biz vücudumuzda oluşan tek elektronlu bu dengesiz atomlara oksijen yerine başka bir elektron verirsek bu atomlar stabil hale geliyor ve komşu hücrelere saldırmayı bırakıyorlar. Yani bir başka deyimle antioksidan vererek serbest radikal oluşumuna, yani oksidasyona engel oluyoruz. İşte bu resimde gördüğünüz gibi serbest radikallere ihtiyacı olan elektronu vererek onu kararlı hale getiren, yaşlanmamızı engelleyen, faydalı atomlara oksidasyonu engelleyen anlamında antioksidan adını veriyoruz. Antioksidanların yaşlanmayı engellediğini nasıl biliyorduk? Bakın burada size ilk videoda gösterdiğim elma o günden bugüne yaşlanmaya devam ediyor. Ne olmuş? Aynı yaşlı bir insan gibi küçüldü, buruştu ve hepsinden önemlisi rengi koyulaşmaya başladı. Eski o parlak, canlı, açık yeşil rengini kaybetmeye başladı. Eğer biz bu elmanın üzerine kestikten sonra oksijenle temasını kesseydik veyahut da üzerine mesela mango suyu veya limon suyu gibi antioksidan içeren herhangi bir meyvanın suyundan dökseydik ve ısıyla karşılaşmasını engelleyip buzdolabına koysaydık, elmamız en azından bugünküne göre daha az yaşlı olurdu, daha az buruşurdu. Rengi böyle kahverengi olmazdı.
Kadınlar bilirler, salata yaptıkları zaman salatanın üzerine hem kaparlar hem de limon sıkarlar. Neden? Çünkü limonda antioksidan vardır. C vitamini çok kuvvetli bir antioksidandır. Limonun suyunu salatanın üzerine sıkıp dolaba kaldırdığınız zaman bozulmayı engellemiş, geciktirmiş olursunuz. Vücudumuz da böyle. Ne kadar çok besin olarak antioksidan alırsak o aldığımız antioksidanlar aynı salatanın bozulmasını engellediği gibi bizim vücudumuzda oksitlenmeyi engeller ve yaşlanmamızı geciktirirler. Şimdi sıra geldi antioksidanları nasıl, hangi besinlerden alacağımıza. Dostlarım, günümüz teknolojisinde hangi besinde ne kadar antioksidan olduğunu gayet mikro hesaplarla çok detaylı bir şekilde anlayabiliyoruz. Ve bunun adına da ORAC skoru diyor. Bir besin maddesinin ORAC skoru ne kadar yüksek olursa o besin maddesi o kadar antioksidandan zengin demektir. Dostlarım, kaba bir tanımlamayla işe başlayalım. Antioksidanların temel kaynağı bitkilerdir. Bakın bu resimde gördüğünüz gibi renkleri canlı, kırmızı, sarı, yeşil, mor olan tüm bitkiler antioksidan deposudur. Canlı renk antioksidan demektir ve biliyoruz artık bir besin maddesinin rengi kahverengi ise o besin maddesinde antioksidan yok denecek kadar azdır. Ne vardır? Zararlı olan serbest radikaller vardır. Şimdi bakın burada kıyaslamayı görüyorsunuz. Meyvelerde, sebzelerde ne kadar canlı ve parlak renklerimiz var ama öbür taraftaki salam, sucuk, et köftesi, pirzola hepsinin ortak özelliği ne? Hepsinin ortak özelliği kahverengi olmaları ve serbest radikalle yüklü olmaları. Bazı besin maddelerinin de doğasında antioksidan çok zengindir. Ancak biz onları işleme tabi tutarak antioksidanlarını kaybetmesine, serbest radikalle yüklenmesine neden oluruz. Örneğin patates. Patates çok besleyici, antioksidandan zengin bir besindir. Ancak siz onu yağa atıp kızarttığınız takdirde ne olur? Rengi kahverengileşir ve artık öğrendik bu ne anlama geliyor? Serbest radikalle yüklenir. Eğer o yağı birkaç kere kullanırsanız patatesiniz daha da kararacak ve daha çok serbest radikalle yüklenecektir. Demin söylediğim gibi bitkilerdeki antioksidan miktarını gayet detaylı olarak ölçebiliyoruz ve bu tabloda gördüğünüz gibi antioksidan açısından en zengin bitkiler baharatlardır. Yani zerdeçal, zencefil, karanfil, tarçın, bunların hepsi son derece antioksidandan zengindir. Ancak bunlar tabii 100 gramlarındaki orak değerini burada veriyoruz. Tabii hiçbirimiz 100 gram karanfil yiyemeyiz. Dolayısıyla Bu baharatları mümkün olduğu kadar kullanacağız. Ancak bir de porsiyon olarak kaç porsiyon meyvada, hangi meyvada en çok antioksidan var, hangilerini daha çok yemeliyiz, şimdi de onu görelim. Dostlarım, kahvaltıda bir muz yediğinizi düşünün. 1027 birim antioksidan alırsınız. Peki muz yerine bir yumurta yediğinizi düşünelim. Sadece 20 birim. Öğle yemeğinizde bir porsiyon tavuk yediğinizde 50 birim antioksidan alırsınız. Eğer tavuğu kızartırsanız o da kalmaz. Daha beter serbest radikalle yüklenir. Ancak onun yerine kırmızı fasulye yemeği yiyebilirsiniz. Alacağınız antioksidan miktarı 13.727 birimdir. Şimdi yüksek kaloriye ihtiyacımız olduğunu düşünelim. Çok çalışacağız, bedensel olarak yorulacağız. 100 gram ceviz yiyelim. 13.500 birim antioksidan alırsınız. Veyahut da yine yağlı, yüksek kalorili bir tam yağlı yoğurt bir kase yiyelim. Alacağınız antioksidan 50 birimdir. Şimdi somon balığı yiyin. Üstelik çiftlik balığı da olmasın, denizde yaşayan balık olsun. Alacağınız antioksidan 30 birimdir. Buna karşılık 100 gram incir yediğinizde 3380 birim antioksidan alırsınız. Şimdi son olarak birkaç öneride bulunmak istiyorum. Dostlarım, yeşil çay tam bir antioksidan deposudur. Bizim kırmızı çayımızda da antioksidan vardır ama yeşil çayla boy ölçüşemez. O yüzden her gün bir bardak, tabii kaynatmadan demleyerek yeşil çay içmenizi tavsiye ediyorum. Eğer içerisine bir parça şöyle tarçın, bir parça karanfil katarsanız ve bir de yarım limon sıkarsanız tam bir antioksidan deposu olur. Dostlarım, fazla antioksidan almak için baharatları mümkün olduğu kadar çok kullanın. Masanızda, sofranızda, mutfağınızda her zaman kaliteli baharatlar bulundurun. Her yemeğin üzerine nane, kekik, kırmızı pul biber vesaire bulabildiğiniz tüm baharatları tabii hakikisi olmak kaydıyla devamlı serpiştirmeye çalışın. Yulafla arası çok iyi olan vegan dostlarıma bir tüyo vereyim. Sabahları 4 kaşık yulaf yediğinizde topu topu 16 birim antioksidan alırsınız. Eğer bu yulafın içerisine bir çay kaşığı kadar tarçın ilave ederseniz antioksidan miktarı 116'ya çıkar. Şimdi de çay kaşığının ucuyla çok az miktarda biraz da karanfil tozu dökün. Limit 200'ü geçer. Dostlarım, porsiyon olarak en güçlü antioksidan ihtiva eden besinlerden birisi de kuru eriktir. Siyah kuru erik son derece antioksidan açısından zengindir. Ancak bunları görüntü güzel olsun diye yağlıyorlar, parlatıyorlar. Buna dikkat edin.
Eğer organikse her gün 4-5 tane yemeye çalışın. Hem bağırsaklarınızı çalıştırır hem de dediğim gibi antioksidan deposudur. Dostlarım, ideal olarak bir kişinin günde 10.000 orak skoru antioksidan alması gerekir. Bazı hastalarım bana doktor bey ben bu kadar meyve sebze yiyemiyorum, antioksidan almak için işte o satılan eczanelerde kapsüllerden, haplardan, şuruplardan alabilir miyim diyorlar. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki bu tip destek ürünlerinden alınan antioksidanların hiçbir faydası yok. O yüzden bunları lütfen kullanmayın. Mutlaka ve mutlaka doğanın kendisinden taze meyve ve sebzeleri tercih edin. Dostlarım, sağlıklı yaşlanmak, sağlıklı ve uzun bir ömüre sahip olmak istiyorsanız hayvansal besinlerden mümkün olduğu kadar uzak durun. Bitkisel besinlere de o kadar yakın olun. Hepinize sağlıklı ve uzun bir ömür diliyorum.